Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, 6 tane sülasi mücerredimizi bitirdik. Şimdi geldik vesna aşere, yani 2, aşere 10 etti 12. Vesna aşere baben 12 bab ise minha bu 35'ten. 12 tanesi ise ne içindir? Lima, şunun içindir. Zade ale sülasiyi. Sülasi üzerine ziyade olanlardır. Onlar hakkındadır. 12 tane de onlardandır. Şimdi yalnız toplam 12 tanedir. Yoksa bunları da biz 3 sınıfta ayırıyoruz. Ve ye selasetu enva'in. 3 nev'a ayırıyoruz bu 12 babımızı. Çünkü bunlardan bazısı bir harf ziyade olandır. Bazısı iki harf, bazısı üç harf ziyade olandır. En nev'ul evvelu birinci nev' ve huve hangisidir? Ma zide fihi harfun vahidun ale sülasiyi.
Bir harf var.
Bir harf ziyade olan, sülasi üzerine bir harf ziyade olandır. Peki bu sınıfa o 12 babtan kaç tane giriyor? Ve huve selasetu ebvabin. 3 tane bab giriyor buraya. Tamam. 3 tane bab girerse geriye 9 tane kalıyor. 9 tane de o iki nev'e bırakacağız.
Evet.
El babül evvelu ef'ale yuf'ilu if'alen. Bak bu şekil. Ef'ale yuf'ilu if'alen. Mevzunuhu var mı? Ekreme yukrimu ikramen işte. Peki bunun alameti? Ve alametuhu en yekune madi ala arbaati harf. Bir defa madisine bakacaksın. Madisi 4 harf üzerine olacak.
Evet.
Ha, ama neyin ziyadesiyle? Çünkü bu sülasi mücerretten gelmedir dedik ya. Sülasinin üzerine ziyade olmuş. Demek ki bu harf ziyade olmuş. Dedik ki birinci nev'dir, yani bir tane ziyade olmuş. O zaman tanıyalım o ziyadeyi. Bi ziyadetil hemzeti. Hemzenin ziyadesiyle. O hemze de nerede olmuş? Fi evvelihi, başında. Yani bu babı tanımamızın yolu madisi 4 harf üzerine olacak. Ama hemze ziyade olacak. Hemze de başta. O zaman bileceğiz ki bu ekreme babidir. Ekreme yukrimu ikramendir. Bu vezinde, bu sigadedir. Ve binahu, bunun binası litteaddiyeti galiben. Çoğunlukla müteaddidir. Ve kad yekunu lazimen, hakikaten az geliyor. Lazım azdır. Misalül müteaddi, önce müteaddi. Nahu ekreme zeydun amren. Bak, ekreme müteaddidir. Zeydun amren. Zeyd amre ikram etti. Ve misalül lazimi nahu esbahar raculu. Adam sabahladı. Yani birisine bir şey yapmadı, sabahladı.
Yok Seyda.
Burayı daha önce almıştın.
Yok Seyda, ezberlemişim ama.
Ezberlemişsin.
3'e kadar ezberlemişim. Ama mesela.
El babü sani fe'ale yufe'ilu tef'ilen. Geldik ikinci, yani birinci nev'emizin ikinci babına. Fe'ale yufe'ilu tef'ilen. Mevzunuhu ne geliyor? Ferraha yuferrihu tefrihan.
Rih.
Bakalım şimdi. Ve alametuhu bunun tanınması, nişani, alameti en yekune madiha ala arbaati harufin. Bir defa bunu unutma. Madilerine bakacağız bunları. Bu sülasi mezdu fiillerde ölçü madidir. Madiye bakacağız.
Evet.
Madi dört harf üzerine olacak ama biziyadeti harfin vahidin. Ama bir harf ziyade olacak, o da nerede? Beynel fai vel ayni. Fa fiille aynu fiil arasında min cinsi ayni fiili. O da kimin cinsinden?
Aynı fiili.
Aynu fiilin cinsinden. Fa ile ayn arasında bir harf ziyade olacak.
Ziyade olacak.
Anlaşıldı?
Evet.
Bakalım fe'ale. Eskiden fe'aleydi. Fa ile ayn arasında aynden bir tane harf ziyade ettik, oldu fe'ale.
Daha iyi.
Tamam. Ve binahu bunun binası ne içindir? Sigası niye yapılıyor? Ne içindir? Lit teksiri. Teksir yani çoğaltma. Çokluk manası verme. Göreceğiz. Galiben teksir içindir. Ama bazen başka şeyler için de geliyor. Mesela ve kad yekunu fil fiili. Bazen bu teksir, bu çoğaltma bazen fiilde olur. Çokluk ifadesi.
Evet.
Mesela nasıl? Nahu. Tavvafa Zeydunil Ka'bete. Şimdi Zeyd Kabe'yi tavaf etti. Bu ayrı manadır. Ama tavvafe dediğinde yani o yaptığı fiil çoktur. Bak tavvafe ferraha babına girdiği için şu mana ifade ediyor. Yani tavaf işini çok yaptı.
Evet.
Hah, bak teksir. Yani o fiili çok olduğunu ifade ediyor.
Çoğaltı.
Ha. Bu baba girdi ya.
Evet.
Yoksa tafe de desen tafe etrafında dönmektir. Ama tavvafe çok dönmek. Çok defa dönmek.
Evet.
Tamam. Ve kad yekunu fil faali. Bazen bu çoğaltma, teksir nerede gelir? Faalde olur.
Faal.
Mesela bu bab kullanıldığı zaman yani bu işlem faalde kendini gösterir ha bu teksir. Nahu mevvetel ibilu. Bak şimdi mevvete ölüm birdir ama develer çok öldü. Develer faal çoktur. Çok deve telef oldu, öldü.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ve kad yekunu fil mef'uli. Bazen de mef'ulde olur çokluk. Nahu gallaka kapattı. Zeydun Zeyd el ebvabe çok kapıları. Çok kapılar kapattı. Mef'ulu bihidir.
Evet.
Gidiyoruz.
Evet.
Ha.
Ezber zaten.
El babü salisu faale yufailu mufaaleten ve fialen ve fialen. Normalde bir bir derstir. Ben üç tanesini verdim, artık iki ders sayıldı ya.
Ezberim zaten bırak.
Ezberde olsan. Bunu daha önce almıştın.
Yok anlamışsın ama ezberleyebilirim seni kolay.
Olsun. El babü salisu faale yufailu mufaaleten ve fialen ve fialen. Mevzunuhu nedir? Katele yukatilu mukateleten ve kitalen ve kitalen. Bunun üç mastarı var. Mukatele, kital, bir de kital.
Tamam. Ve alametuhu nedir? En yekune madi ala arbaati harfin. Madisine bakalım. K, kaf, elif, T, lam dört harf. Ama bi ziyadetil elifi. Nerede? Elif ziyade olmuş bak. Beynel fay vel ayni fa fe la fenza. Kafla T. Bunun ve binahu, bunun binası nedir? Lil müşareketi ortaklık. Beynel isneyn iki kişi arasında ortaklık ifadesi galiben. Galiben iki kişi arasında yapılan birbirlerine yaptıkları bir fiili ifade için gelir. Mesela bu ona öyle yaptı, o da buna öyle yaptı manasında. Mesela galiben bu. Ama ve kad yekun lil vahidi. Bazen de aynı normal fiillerin kullanıldığı gibi bir kişi için kullanılır. Mesela sen desen Nasara Zeydun Amren, yardım yapan Zeyd değildir.
Evet.
Ha işte bazen bu da aynı o manaya gelir ha. Mesela safere Zeydun desen Zeyd sefere çıktı. Bir kişiye bir şey yapmamış. Anlaşıldı mı? Bir kişiyle beraber bir şey yapmamış. Tamam. Önce misalül müşareketi. Önce iki kişi arasındaki neye misal? Ortaklığa.
Evet.
Birbirlerine yaptıkları fiile. Nahu katele Zeydun Amren. Bak şimdi bu katele burada manası Zeyd Amr'i öldürdü değil ha. Zeyd Amr'le savaştı. Yani Amr Zeyd'le, Zeyd'le Amr de savaştı.
Evet.
Yani Zeyd Amr'i öldürmeye çalıştı. Amr de Zeyd'i.
Zeytin.
Bu olunca ne oldu? Savaştılar aralarında. Ve misalul vahidi, vahide kullanılmaya misal. Yani tek kişi tarafından yapılma. Nahu katelehumullah. Allah onlarla savaşmaz. Allah onları öldürdü, gebertti onları.
Evet.
FETÖ'cüleri gebertti yani.
Evet.
Heh. Yeter.
Evet.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.